Eş kareler, kavşaklardaki yol seçenekleri eş olumluymuş. Yani eş olumlu ne demek istiyor arkadaşlar? A noktasındasınız. Buradan sağ tarafa veya aşağı tarafa gelmek için olasılığımız aynıdır. Yani bu tarafa gitmekle bu tarafa gelmek olasılığımız neden aynı olabilir? Çünkü iki tane yol var. E, buradan gitme olasılığımız bir bölü ikidir. Buradan gitme olasılığımız yine bir bölü ikidir. Bunu kastediyor. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ya sağdan gideceğim ya da aşağı geleceğim. O zaman yine bir bölü ikidir. Öyle değil mi? Yani eş olumlu derken bunu kastediyor. Tamam. Şimdi iki hareketliden birisi A noktasından, birisi de B noktasından, B noktasına, A noktasından B noktasına, A noktasından B noktasına, diğeri de B noktasına A noktasına hareket eden iki tane hareketli var. Aynı anda en kısa yolu kullanarak eşit hızlarla harekete başlıyorlar. Bu iki hareketlerin karşılaşma olasılığını soruyor bize. A hareketlisiyle B hareketlisinin hızları aynı olduğu için bunlar eşit yol alacaklar. En kısa yoldan hareket edecekler. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. A mesela şurada üç birim yol giderse B de üç birim yol gidecek. Yani burada karşılaşabilme ihtimalleri var. Buraya da C kenti diyelim. Burada karşılaşabilmeleri ihtimalleri var. Neden? Burada da bir, iki, üç birim. Burada da ikiye bir, üç birim. Ya C'de ya D'de ya E'de ya da F'de karşılaşabilme ihtimalleri var. Dikkat ederseniz C ve F yolların direkt arkadaşlar üzerinde oldukları için, yani kenarlarında oldukları için C'deki karşılaşma olasılığıyla F'deki karşılaşma olasılığı aynıdır. Neden olduğunu da şimdi söyleyeceğim. Azıcık daha sorunun üzerinde birazcık daha büyütelim. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Ben iki hareketlinin de C noktasında karşılaşma olasılığını bulmaya çalışıyorum. C noktasında karşılaşması. Yani A C'ye gidecek. Aynı şekilde B de C'ye gidecek. B de C'ye gidecek. A'nın C'ye gidebilmesi için ihtimallere bakın şimdi. Ben ya böyle gideceğim, ya sağ tarafa gideceğim ya da aşağı tarafa geleceğim. O zaman aşağı tarafa gelebilme ihtimalim benim bir bölü iki. Geldim buradayım. Ya sağ tarafa ya aşağı tarafa yine bir bölü iki. Geldim buradayım. Yani kavşağa geliyorum. Yol seçeneğim var. Ya sağ tarafa gideceğim ya da aşağı tarafa geleceğim. bir bölü iki seçeneğim var. Yani benim A'dan C'ye gelebilmek için bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü sekiz seçeneğim var. Aynı şekilde B'nin de C'ye gidebilmesi için onun da aynı şekilde ya yukarıya gidecek ya sola gidecek bir bölü iki. Buradayım. Ya yukarıya gideceğim ya sola gideceğim bir bölü iki. Buradayım. Bu kavşaktayım. Ya yukarı gideceğim ya sola gideceğim bir bölü iki. O zaman B'nin de C'ye gelebilmesi ihtimali bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden o da bir bölü sekizdir. Bunlar aynı anda geliyorlar. A'dan gelen C'ye, B'den gelen C'ye aynı anda gelindiği için bu ihtimaller ne yapılır? Çarpılır. bir bölü altmış dört. Dikkat edin, F için de aynıdır arkadaşlar. Neden hocam derseniz, ya ben aşağı geleceğim ya sağ tarafa gideceğim, sağ tarafa gideceğim. Ya aşağı gideceğim ya sağ tarafa gideceğim ya aşağı gideceğim. bir bölü iki ihtimal. Ya sağ tarafa ya aşağı tarafa gideceğim. bir bölü iki ihtimal.
Çok güzel Türkçe konuşuyorum. bir bölü sekiz ihtimalle A'dan F'ye gelirim. Doğru mu? Evet hocam. Onu da uzun uzadıya yazalım. Olsun. bir bölü sekiz. Aynı şekilde B'den de F'ye gidebilme ihtimalim benim ya sola ya yukarı. Yukarı gidebilme ihtimalim bir bölü iki. Buradayım. Ya sola ya yukarı. bir bölü iki ihtimalle. Ya sola buradayım ya sola ya yukarı bir bölü iki ihtimalle. üç tane bir bölü iki o da bir bölü sekizdir. B'den F'ye gelebilme ihtimalimiz de bir bölü sekizdir. İkisi de aynı anda arkadaşlar. Bu da bir bölü altmış dörttür. Yani bir bölü altmış dört artı bir bölü altmış dört ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz. Ama ben bunu D'den e, A'dan D'ye gelmekle B'den D'ye gelmek aynı şekilde A'dan E'ye gelmekle B'den E'ye gelmek aynı arkadaşlar. Bunun için tek bir tanesini yazsak yeterli aslında ama yine de yazalım biz. A kentinden D kentine gelen bir araç, kavşağına gelen araç. Bir de araç değil bunlar hareketli tabii. Hareketli araç da olabilir. Bu da B'den D'ye gelsin. Arkadaşlar bakın A'dan D'ye gelebilmek için şimdi hocam ya sağ tarafı ya aşağı tarafı gittim diyorsunuz değil mi? Böyle de gidersin, böyle de gidersin, D'ye gelebilme, gelebilirsin. Sonuçta şunu bir yapalım. Bir tanesini bulalım. Arkadaşlar A'dan D'ye gelebilme ihtimalimizde bizim üç tane yol seçeneğimiz var. Nasıl var hocam? En kısa dediği için şuraya bakacaksın arkadaşım. A kentinden D kentine. A kentinden D kentine en kısa yol ya bu taraftan ya da böyledir ya da böyledir. Yani üç farklı yolumuz vardır bizim. Ya da bu tekrarlı permütasyon bir yatay iki dikeyden üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Yani A kentinden D kentine gelebilme üç tane yol seçeneğim vardır. Bunu unutmayalım. üç çarpı. Ama şimdi gelebilme olasılığıma bakayım. Yani bu kavşaklara gidebilme olasılıklarıma bakayım. Sağ, ya sağ tarafa gideceğim ya aşağı tarafa gideceğim. bir bölü iki. Buradayım. Ya sağ tarafa ya aşağı tarafa bir bölü iki. Buradayım. Ya sağ tarafa ya aşağı tarafa yine bir bölü iki. Yine bakarsanız üç tane bir bölü ikinin çarpımı bir bölü sekiz yapar. B kentinden D kentine gelme ihtimali de arkadaşlar bakarsanız en kısa yoldan B kentinden D kentine gelebilme ihtimalimiz de bizim nedir böyle baktığımızda? Yine iki yatay bir dikey olduğu için üç faktöriyel iki faktöriyel üç tane yol seçeneğimiz var. Aynı mantık. Arkadaşlar buradan gelebilmek için ya yukarı gideceğim ya sağ tarafa gideceğim. Ya yukarı gideceğim ya sağ tarafa gideceğim. Ya yukarı gideceğim ya sağ tarafa gideceğim. Yine bir bölü iki. O yüzden üç tane bir bölü sekiz o da tamamdır. Buradan ne oldu arkadaşlar? üç bölü sekiz üç bölü sekizden dokuz bölü altmış dört oldu. D kentinde karşılaşabilme olasılıkları. Aynı şekilde E kentinde karşılaşabilme olasılıkları da A'dan E'ye veya B'den E'ye gidebilme olasılıkları da, hatta onu da tekrardan yazalım. B'den E'ye gidebilme olasılıkları da bu da arkadaşlar üç çarpı bir bölü sekiz. Bu da üç çarpı bir bölü sekiz. O zaman bunu da çarptığımız zaman ne oldu? Bu da dokuz bölü altmış dört oluyor. Bunların hepsini toplarsanız bir, iki, dokuz daha paydalar aynı çünkü. Ne yaptı? yirmi bölü altmış dört yaptı arkadaşlar. Bizim olasılığımız Hemen dörde böleriz. beş bölü on iki olasılıkla bunlar karşılaşabilirler arkadaşlar. E, gerçekten muazzam bir soru. Umarım anlatabilmişimdir. Yine aynı şekilde iki hareketliden birisi A noktasından B noktasına, diğeri de B noktasına, A noktasına aynı anda en kısa yoldan gitmek şartıyla gidiyorlar, hareket ediyorlar. Yine eş kareler, kavşaklardaki yol seçenekleri eş olumluymuş arkadaşlar. Yani bu karelerin hepsi bir birim kare, hepsinin uzunlukları aynı. Ya sağdan gideceğim ya aşağı geleceğim. Ya da e, bu, bu da aynı şekilde ya sola gideceğim ya da yukarı gideceğim. Bunu kastediyor. Yani geriye dönüş yok. Tamam. Bir de olasılığımız, yukarı gitme olasılığımızla sola gitme olasılığımız bir bölü iki. İkisi de aynı, eş olumlu. Şimdi A nok- diğer sorudan farkı ne? A noktasındaki hareketlerin hızının B'deki hareketlerin hızının iki katı olması arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Nedir? İki katı. Yani burada bu biraz daha zor diğer soruya göre. Çünkü burada farklı durumlar var arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl hocam derseniz şimdi yapacağım. Bakın A hareketlisinin hızı B hareketlisinin hızından hızının iki katıysa A hareketlisinin aldığı yol B hareketlisinin aldığı yolun iki katıdır. Şimdi A ile B arasındaki mesafeye baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. O zaman dört birimini A'dan baş gelen gider, iki birimini de B'den giden gelir. Öyle midir? Aynen öyledir. O zaman nerelerde karşılaşırlar? Bakın şurada karşılaşabilirler. Neden? bir, iki, üç, dört. Buraya ben C diyeyim, C diyorum. Buraya geliyorum. Yine burada karşılaşabilirler. Neden? bir, iki. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde buraya da D diyorum. Devam ediyorum. Burada karşılaşabilme ihtimalleri var mı? Var. Neden? bir, iki, üç, dört, bir, iki. Orası da F diyelim. C, D, F. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buraya baktığımız zaman bu öncelikle yani karşılaşma olasılığı olan kavşakları belirledim. Sonra bu C kavşağında karşılaşabilme ihtimalini bulacağım ben. A'dan C'ye giden hareketliye bakıyorum şimdi. A'dan C'ye giden hareketliye bakıyorum. Çok dikkat edin arkadaşlar. Bu adamın A'dan C'ye gelebilmesi için şu ihtimaller var. Bakın şöyle değişiyor. Ben ya sağa gideceğim ya aşağı gideceğim. bir bölü iki. Buradayım. Ya sağa gideceğim ya aşağı gideceğim bir bölü iki. Buradayım. Ya sağa gideceğim ya aşağı gideceğim bir bölü iki. Sonra ben buradayken artık daha olasılığım yok. Neden hocam dersen şundan dolayı arkadaşım. Zaten garanti böyle gidersin. Yani bir olasılık ihtimaliyle gitmezsin. Kesin gidersin. O yüzden senin yani başka kavşak seçeneği olmadığı için A'dan C'ye gelebilme ihtimalin bir bölü sekiz. Doğru mu? Evet. Veya var ama. Şimdi neden hocam? A'dan C'ye gelebilmek için direkt bu güzergahlar değil, bu güzergahlar da var. Veya böyle de var, böyle de var. Niye bunlar farklı dersen bunların ihtimalleri? Farklı arkadaşım çünkü orada bizim şu ihtimalimiz var. üç tane bir bölü iki ihtimalimiz yok. dört tane var. Neden? İspatlayalım şimdi. Bakın şimdi. Sen buradasın.
Sağ tarafa gidebilme ihtimaliniz bir bölü iki. Geldim ben bu kavşağa. Ya sağ tarafa gideceğim ya aşağı tarafa gideceğim. Aşağı tarafa gelebilme ihtimaliniz bir bölü iki. Buradayım. Ya sağ tarafa gideceğim ya aşağı tarafa gideceğim. bir bölü iki ihtimali. Buradayım. Şu anda üç tane bir bölü iki yaptı zaten. Ya sağ tarafa gideceğim ya aşağı tarafa geleceğim. Yine benim kavşak seçeneğim olduğu için yine bir bölü ikidir. Yani benim burada dört tane bir bölü iki seçeneğim var. Arkadaşlar yani burada bir bölü on altıdır. Benim buradan gelebilme ihtimalim. Ve dikkat ederseniz şöyle de vardır tabii. Buradan da aynı şekildedir. Şöyle. Buradan da buradan gelebilme. Yine buradan da aynı şekilde. Bu da bir bölü on altıdır. Çünkü bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki. dört tane bir bölü iki, bir bölü on altı. Bu da aynı şekilde. Bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki, bu da bir bölü iki. dört tane bir bölü on, şey bir bölü iki, o da bir bölü on altı. Kaç tane bir bölü on altı var? üç tane. O zaman A kentinden C kentine gelebilmesinin ihtimali üç bölü on altı. Veya direkt A'dan C'ye, yani direkt şu güzergahları kullanarak üç tane bir bölü ikisi var. O da bir bölü sekiz. O yüzden veya o yüzden artı koyuyorum. Tamam. Unutmayın burayı. Şimdi B'den C'ye gidebilme ihtimalimize bakalım. Şimdi. B'den C'ye gidebilme ihtimalim arkadaşlar benim ya yukarı ya da sola bir bölü iki ihtimalle. Bu kavşaktayım, ya yukarı ya da sola bir bölü iki ihtimalle. O zaman benim seçeneğim ne? B'den C'ye gidebilme seçeneğim bir bölü dörttür. Tamam. Şimdi burası kaç yaptı arkadaşlar? iki bölü on altı, üç bölü on altıdan beş bölü on altı. Burası da bir bölü dört yapıyor. O zaman benim C'de karşılaşabilme ihtimalim, yani A'dan hareket eden araçla B'den hareket eden aracın C'de karşılaşabilme ihtimali. Dikkat edin, bu olasılıkları ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. beş bölü on altı ile, çünkü aynı anda gidiyorlar, unutmayalım. beş bölü on altı ile bir bölü dördün neyi? Çarpımıdır arkadaşlar. beş bölü on altı çarpı bir bölü dört. Buradan beş bölü altmış dört gelir. Aynı şeyi bir daha uzatmıyorum. F'de karşılaşabilme olasılıkları da aynı. Bu C'de karşılaşabilme olasılıkları. F'de karşılaşabilme olasılıkları da yine aynı güzergah arkadaşlar. Direkt buradan geldiğimizde üç tane bir bölü ikidir. Buradan geldiğimizde üç, bir tane bir bölü on altı. Buradan geldiğimizde bir tane bir bölü on altı. Buradan geldiğimizde yine bir tane bir bölü on altı. üç tane bir bölü on altı var. Ya da B'den F'ye gelebilmesi için de zaten bir bölü dört. Öyle değil mi? Ya sola ya yukarı bir bölü iki. Ya sola ya yukarı bir bölü iki. bir bölü dört yapmış oluyor. F'de karşılaşabilme olasılıkları da aynı olmuş oluyor. Biraz önceki soruda da aynıydı zaten. Ona da dikkat edin. Nasıl yani hocam? Şöyle demek istiyorum arkadaşım bak. Bu adamın karşılaşabileceği kentler nereler? C veya F. Sonuçta baktığımızda C ile F'de karşılaşabilme ihtimalleri aynı. İkisini de uzun uzadıya açıklamıştım zaten orada. Aynı mantık. Bakın C'de de dört birim, F'de de dört birim. Aynı güzergahlar sonuçta. İkisinde de aynı olasılığımız var. Tamam. Şimdi D kentinde karşılaşabilme olasılığını bulacağım ben. O mü- mükemmel, mü- müthiş yani. Bir de onu bulacağız. Aynı mantık ama gerçekten çok şık bir soru. Şimdi A'dan D'ye gidecek bu araç. A'dan D'ye gidecek. A'dan D'ye gidebilme ihtimallerine bakalım. Şimdi silelim arkadaşlar bunları. Şuralar bir karışmasın.
Benim A'dan D'ye gidebilme ihtimallerim nasıldır? A'dan D'ye gidebilme ihtimalime bakıyorum. Tamam, burası C'ydi, burası D'ydi. Benim arkadaşlar ben böyle gelebilirim değil mi? Ya aşağı ya sağ. bir bölü iki. Buken buradayım, bu kavşaktayım. Ya sağ tarafa ya da aşağı tarafa buradayım. Ya sağ tarafa ya da aşağı tarafa bir bölü iki. Buradayım ya sağ tarafa ya da aşağı tarafa, o da bir bölü ikidir. Yani D kentine gelebilmek için kaç tane bir bölü iki var arkadaşlar? Ee, bir bölü on altı var. Öyle değil mi? Burada bir tane bir bölü on altı oldu. Şimdi buna dikkat edin işte. Burada şöyle arkadaşlar. Nasıl hocam? Buradan A kentinden D kentine gelebilmek için altı tane yol var. Yani altı tane bir bölü on altı var. Bunu nasıl anladınız? Bakın iki tane yatay, iki tane dikey var. dört faktöriyel bölü iki yatay, iki dikey böldüm. altı seçeneğim olmuş oluyor. A'dan D'ye gelebilmek için. Hatta sayalım. Bakın bir bu. iki bu arkadaşlar. üç bu. dört bu. beş bu. altı da bu yaptı. altı da, ama saymama gerek var mı? Yok. Hocam niye diğerinde e, üç tane bir bölü iki oldu, bunda olmadı? Arkadaşlar buralar dikkat ederseniz yol güzergahında ama şöyle oluyor bak. Hatta direkt kenarına bulalım. Ya sağ tarafa gideceğim ya aşağı tarafa gideceğim bir bölü iki. Buradayım ya sağ tarafa ya aşağı tarafa bir bölü iki. Buradayım. Benim ihtimalim ya sağ tarafa ya aşağı tarafa, sağ tarafa bir bölü iki. Buradayım ya sağ tarafa ya aşağı tarafa. Yani altında böyle yol kalmayınca tabii ki ihtimal olmamış oluyor ama burada ihtimal var. Yine dört tane bir bölü iki var. O zaman arkadaşlar A kentinden D kentine gelebilmek için benim bir bölü on altıdan altı tane ihtimalim olduğuna göre altı bölü on altıdır. Aynı şekilde B kentinden D kentine gelebilme ihtimalime bakıyorum. Dikkat. Bu da aynı arkadaşlar. Bu nasıl hocam? Ya sol tarafa ya yukarı tarafa bir bölü iki. Buradasın ya sol tarafa ya yukarı tarafa bir bölü iki. Doğru mu? Doğru. Yani bir bölü dört yaptı. Ama şöyle ama bakın burada da bir bölü dört var. Zaten B kentinden D kentine gidebilmek için bir yatay, bir dikey, iki faktöriyel bölü bir faktöriyel, iki tane seçeneğim var benim. Öyle de düşünebilirsiniz. Gerçekten muazzam bir soru. O zaman B kentinden D kentine gidebilmek için o zaman benim iki tane bir bölü dört olduğuna göre iki çarpı bir bölü dörttür. Tamam. Bu da iki bölü dört yaptı. Sadeleştirmeyeceğim çünkü bunları ben çarpacağım. O zaman altı bölü on altı ile de iki bölü dördü çarparsanız on iki bölü altmış dört yapmış oldu arkadaşlar. Doğru mu? Evet, doğru yapmış oluyor. Zaten altmış dört değil mi bunların hepsi? Tamam, bunların hepsinin neyi? Olasılıklarını toplayacağım arkadaşlar. C kentine karşılaşabilme olasılığım beş bölü altmış dört. F kentine karşılaşabilme olasılığım beş bölü altmış dört. D kentinde karşılaşabilme olasılığım on iki bölü altmış dört. yirmi iki bölü altmış dört yapmış oluyor canlar. yirmi iki bölü altmış dört de ikiye böldüğümüz zaman bakın topladık bunları. yirmi iki bölü altmış dört ikiye böldüğümüz zaman da on bir bölü otuz iki ihtimalle karşılaşılabiliyor. Bundan farklı seçeneğiniz yani farklı yorumlarınız varsa soruların çözümlerinde arkadaşlar e, güzel olur. E, farklı çözümlerde açığız tabii. Biz de beraber öğreniriz. Güzel sorular arkadaşlar bunlar. Muazzam sorular. Umarım anlatabilmişimdir.